Her oyuncu gibi çocukluğumdan beri oyun türleri arasında ilgi duyduğum bir tür var. Genelde böyle bağlılıklar küçük yaşlarda oluşur ve siz büyüdükçe içinizde evrimleşmeye ve olgunlaşmaya başlar. Simülasyon da tam olarak benim için böyle oldu. Küçüklüğümden beri her yerden istisnasız bir şekilde karşıma çıkmaya devam etti. Ben de önüme ne konsa yiyen obur çocuklar gibi bu oyun nedir ya da bana göre mi sorusunu sormadan direkt içine atladım. Tabii ki simülasyon sevmemin birden fazla nedeni var. Ama en belirgin sebeplerinden biri gerçekte yapamayacağım, belki hatta göremeyeceğim bir olayı bana yaşatması. Bunlara örnek vermem gerekirse Microsoft Flight Simulator, ETS2, Formula 1, Cities Skylines, Project Cars ya da Sims serisi. Bu verdiğim bütün oyunlar büyük bütçeli örnekler. Neyi nasıl yapacağını öğrenmiş, tabiri caizse bu işin gurusu olmuş firmalar. Bugün sizlerle beraber bu türde elime geçen en son oyunu inceleyeceğiz. Aslında son zamanlarda bu tarz simülasyon oyunlarının sayısı bir hayli arttı. Yapması mı kolay yoksa gerçekten çok mu talep ediliyor bilemiyorum. Ama bu aralar düzenli olarak bazı şeylerin simülasyonu yapılıyor. Size kısaca simülasyon hikayemi anlattıktan sonra isterseniz gelin artık oyunu incelemeye başlayalım. Ben oyunu 2 saat oynadım. Bu 2 saati birer saat olmak üzere iki farklı mod için kullandım. Bir tanesi oyunun bize normal zorlukta oynamamız için sunduğu normal mod, diğeri ise 10x modu. Oyun hakkında konuştuktan sonra bu iki modun oyunu nasıl değiştirdiğini size anlatıyor olacağım. Trader Life Simulator ortalama büyüklükte bir kasabada geçiyor. Kasabanın içerisinde dükkanımız, evimiz ve çeşit çeşit iş yerleri bulunmakta. Evi genel olarak gündüze çevirmek ve kaydetmek için kullanıyoruz. Dükkanımızı da işte dükkan olarak kullanıyoruz. Oyunun para döngüsünde bu dükkan tarafından sağlanıyor. Oyun bize başlangıçta 3 tane kutu veriyor ve buradaki ürünleri raflara ya da dükkanın herhangi bir yerine koyarak satmamızı istiyor. Biz de para kazanmak için bu söylenenleri yapıyoruz. Dükkanımızdaki ürünler satılırken oyun bize yeni ürünlerini satın alabileceğimiz yerler gösteriyor. Bunlardan en büyüğü Jabber Shop. Kendisi bir toptancı ve map'te bir dükkanı var. Ürününüz bittiyse arabanızı atlayıp Jabber Shop'tan ürün alabilir ve dükkanınızın geçimini sağlayabilirsiniz. Ya da bir başka seçenek olarak fazladan para vererek internetten de aynı ürünleri alabilirsiniz. Az önce anlattığım döngüyü bozmaz ve oyunun istediği yoldan para kazanırsanız oyunda yavaş yavaş bazı çeşitler oluşmaya başlıyor. Yavaş yavaş biriktirdiğiniz bu paralarla mesela bir çiftlik veya dükkanınıza raf ya da dondurucu alabilirsiniz. En kötü altınıza güzel bir araba çekebilirsiniz. Baktığınız zaman oyunun temel unsurları bu kadar. Özel bir yanı veya çekici yönü yok. Gel gelelim oyunun benim için saçmalıklar ötesi kısmına. Görüntülerden de gördüğünüz gibi oyunda oynadığımız karakterin bazı ihtiyaçları var. Çok normal. Sonuçta bir simülasyon oyunu oynuyoruz. Uzun süre aç kaldım. Tuvaletimi ve banyomu yapmadım. Fakat bana bir zararını görmedim. Bu olaylar genel olarak beni oyundan koparan unsurlar oldu. Oyunda öyle garip şeyler var ki, misal oyunda kamyonet var ve amacı daha fazla yük taşımak. Fakat oyunda garip bir açıklık var. İlk arabamızın koltukları hariç her yerine kutu koyabiliyoruz. Şimdi şöyle düşünüyorum. Zar zor kastığım parayı ben niye bu araca harcayayım? Böyle şeyler küçük gibi görünse de oyunun temel aldığı şeyi, yani ekonomi sistemini derinden etkiliyor.
Misal başka bir örnek. Oyuna yeni başlamış olmanıza rağmen ucuz fiyatlı ürünlerden kazanç sağlamanız imkansız gibi bir şey. 10 birimlik eşya ya 11 oluyor ya da 9 oluyor. Yüksek meblağlı ürünlere ulaşmak için bu olayı tekrarlamanız lazım. Bu da oyuncuyu sıkan, oyundan soğumasını sağlayan bir unsur olarak önümüze çıkıyor. Şimdi bu ekonomi sorununu nasıl çözdüklerini anlatalım. Oyunda 10x diye bir mod var. Yani easy mod. Bu moda girerseniz sattığınız ürünlerin her biri 10x daha fazla getiriyor. Ama dışarıda aldığınız ürünlerde hiçbir fiyat değişikliği bulunmuyor. Bu da bize yine aynı sıkıntıya getiriyor. Bu oyunun en büyük eksiğine, yani oyun ekonomisinin yanlış tasarlanmasına. İlk günden o kadar fazla para kazanıyorsunuz ki basic seviyedeki her şeyi alabilir hale geliyorsunuz. Galiba oyunda biraz daha dayanabilsem ticaret merkezi ya da çiftliği alabilirdim.
Evet, şu an enerjimiz yüksek. Ben videoya başlamadan önce enerjinin düşük olacağını düşünüyordum. Şu an gayet keyifliyiz, iyiyiz, mutluyuz, güzeliz.
Trader Life Simulator'ı ilk kez Twitch'te gördüm ve izlemek yerine oynamayı tercih ettim. Ardından bu oyunu Steam yorumlarına bakmak istedim. Ama anlayamadığım bir şey var. Daha pişmemiş bu oyunu nasıl çok olumlu etiketler aldığını anlayamadım. Bunları anlatıyorum çünkü şunu anlamanızı istiyorum. Oyunda bir şeyler var fakat hiçbir şey tam olarak yok. Ham halde duran bu oyun büyük ihtimalle güncellemelerle toparlanır. Ama tavsiyem çok güzel bir oyun beklemeyin. Gelin sizinle birlikte küçük bir artı eksi tablosu yapalım. Aslında daha birçok neden sıralayabilirim. Trader Life Simulator'ı inceleme amacım seriye basit bir oyunla başlayıp kolay bir şekilde puan ya da rozet vermekti. Fakat oyun o kadar ham halde ki bu oyuna puan vermesem daha iyi olur. Trader Life Simulator'ı inceleme videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür eder. Oyun hakkında yorumlarınız varsa yorum kısmında bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.